Sirius Black Harry Potter serisinde en sevilen karakterlerden biri. Karanlık, gizemli, biraz da hüzünlü bir karakter. Ama kitapları okuyanlar, filmlerdeki Sirius'u görünce büyük bir fark fark etti. Bu Rowling'in anlattığı Sirius değil. Kitaplarda Sirius Black defalarca yakışıklı, genç, uzun boylu, zarif olarak tanımlanıyor. Rowling onu umursamazca yakışıklı diye tarif eder. Yüzüne zarifçe düşen koyu saçları, gri gözleri ve hafif kibirli ama sıcak bir ifadesi vardır. Bir zamanlar Hogwarts'ın en çekici öğrencilerinden biridir. S B D sınavlarında sandalyesinde rahatça otururken bir kız öğrenci tarafından hayranlıkla izlenir ama o bunu fark etmez bile. Kısacası Sirius asi ama karizmatik bir rock yıldızına benzetilebilir. Peki filmlerde ne görüyoruz? Gary Oldman'in canlandırdığı orta yaşlı, yorgun ve çökmüş bir adam. Evet, oyunculuk harika. Duygusal, güçlü, inandırıcı. Ama fiziksel olarak, kitaplarda otuzlarının sonlarında olması gereken Sirius filmlerde sanki ellilerini geçmiş gibi görünüyor. Azkaban'ın etkileri mi? Belki. Ama bu haliyle o yakışıklı, başıboş asi genç havası neredeyse tamamen kaybolmuş. Aslında bu, tamamen yapımcıların tercihiydi. Warner Bros., karaktere baba figürü havası katmak istedi. Harry'e arkadaş gibi değil, rehber gibi yaklaşan bir Sirius yaratmak istediler. Bu yüzden Gary Oldman seçildi. Oldman mükemmel bir oyuncuydu ama fiziksel olarak kitaplarda tarif edilen Sirius'tan çok farklıydı. Birçok hayran, Oldman'in performansını sevse de kitaplarda anlatılan karizmatik genç Sirius'u göremedi. Bazıları genç bir aktör olsaydı Sirius'un enerjisi bambaşka olurdu diyor. Ama kim ne derse desin, Gary Oldman karaktere derinlik kattı. Belki görünüşü değil ama ruhu tam isabetti. Sonuç olarak filmlerdeki Sirius daha yaşlı, daha yorgun ama belki de daha insandı. Yani Rowling'in yakışıklı asi karakteri, beyaz perdede trajik bir kahramana dönüştü. Peki sizce, Sirius Black kitaplarda mı, yoksa filmlerde mi daha etkileyici? Yorumlarda buluşalım.